Selamünaleyküm.
Yavaştan nasıl girdin içeri? Böyle bir giriş mi var?
Megvars Ütopya değil mi abi? Doğru geldi. Abi Elon Musk'la bak görüştüm ben görüntülü. Mars'a gönüllü arıyordu. Dedi ki git dedi Uze Motors Umut abinin yanına dedi. O dedi sana yardımcı olacak dedi ya. Mars'a gideceğim ben.
Abi Elon Musk ne bilir bizi? Biz burada pastacılığa yapıyoruz, araba yıkıyoruz. Elon Musk nereden bulsun bizi ya?
Abi nasıl tanıyormuş hatta dedi ki işte kaç dedi 200 bin dolar mı 300 ben fazla fazla getir.
Vay, vay benim abim benim. Gel, gel abi. Ben seni Mars'a göndereceğim, Jüpiter'e göndereceğim.
Mars'a gideceğim. Vay!
Sen nereye istiyorsan oraya göndereceğim.
Umut abi, Umut abi, Umut abi.
Sen paralara ver.
Dalga mı geçiyorsunuz lan? Benim paralarım benim lan.
Sen ne buldun abi? Yürü git al kendini buradan. Yürü. Yürü buradan. Yürü.
Arabamı ver.
Para bana yok, araba da benim. Yürü. Al kendini buradan git. Alın bunu. Alın bunu buradan.
Bakayım.